Evet, öncelikle çok iyi yolda olduğumuzu belirtmek isterim. Dışarıdaki insanlar için belki biraz anlamsız gelebilir. 5 maçta 2 puan topladık. Ama biz burada her antrenmanı, her maçı izliyoruz. Gençlerimize inanıyoruz. Biz sezonun açılış gününden beri kendi gençlerimize inanıyoruz. Tabii ki başkanımız Seyit Mehmet Özkan birçok senedir bu toprakların çocuklarına inanıyor ama biz görüyoruz ki bu çocukların emeklerinin karşılığını bir türlü bir şekilde alacağımıza %100 inanıyoruz. Bunu da herkes böyle bir bilsin. Tabii ki çok zor bir deplasmana gidiyoruz, Adıyaman'a gidiyoruz. Bir dereceyi elde edeceğimize inanıyoruz ve tabii ki zor bir süreçten geçeceğiz. Çünkü çok genç bir takımız. %75 ÖKS oranıyla oynuyoruz. Yani %75 maç süresini kendi altyapımızdan çıkan çocuklar tamamlıyor. Bu çok büyük bir oran. Ama büyük sürprizlere imza atacağız.